Bir rahibe sorarlar. Zaman hakkında ne düşünüyorsunuz? Rahip şöyle der. Vücutları eskitir, emelleri yeniler. Ölüme yaklaştırırken arzulanan hedeflerden uzaklaştırır. Yine sorarlar. Peki dünyada yaşayanlar hakkındaki görüşün nedir? Rahip der ki, dünyayı ele geçiren yorgun düşer, elinden kaçıran var gücüyle peşinden koşup bitkin düşer. Bu konuda şair şöyle der. Mutlu bir hayat sürmek için dünyayı öven şu kişi, yemin ederim çok geçmeden onu kınamaktır ilk işi. Yine ehli hikmetten biri şöyle der. Ben yok iken de bu dünya vardı. Dünya yok olurken yine ben üzerinde olmayacağım. Dünyada kalıcı değilim. Çünkü hayatı sıkıntı ve zorluk, en duru hali keder ve üzüntüdür. Dünyada yaşayanlar ya nimet elden kaçacağından, ya başa beklenmedik bir bela geleceğinden yahut da ömürleri sona ereceğinden sürekli bir endişe içindedirler. Diğer biri şöyle der. Dünyanın en büyük kusuru şudur. Hiç kimseye hak ettiğini vermez. Ya hakkından biraz fazla ya da hak ettiğinden daha azını verir.